Çöl kumları fısıldıyorlar. Ne kadar nerce. Ama biz hala bakıyoruz. Hala merak ediyoruz. Antik Mısır. Nedir bu yerin özelliği? Bu unutulmuş zamanın neden bizi çekiyor? Gizli bir mıknatıs gibi. Derin, eski bir gizem. Bizi çağırıyor, hep çağırıyor. Bir düşünün, cidden, büyük krallar. Onlara firavun derlerdi. Altınlara bürünmüş, taşa gömülmüş, anıtlar inşa ettiler. Gerçekten devasa olanlar. Gökyüzüne uzanmak için, tanrılarıyla buluşmak için ya da hikayeler bize böyle anlatıyor. Peki, en derin düşünceleri neydi? Hangi sessiz sırları taşıdılar? O görkemli, sessiz mezarlarına. Orada sessizlik ağır, resimleri görüyoruz. O hiyeroglifleri. Garip, zarif semboller, güzel, detaylı sanat. Hikayeler anlatmaya çalışıyorlar. Hikaye kırıntıları. Ama biz onları gerçekten anlıyor muyuz? İç dünyalarını kavruyor muyuz? Derin korkularını, hırslı hayallerini. Yoksa sadece tahmin mi ediyoruz? Çok eski bir duvarda dans eden gölgelere bakan çocuklar gibi. Bu topraklar o kadar çok şey barındırıyor ki, sadece kayan kumlardan ve antik taşlardan çok daha fazlasını. Sorular barındırıyor, çok büyük sorular. Hayatın kendisi hakkında. Ölümün kucaklayışı hakkında. İnsan olmanın gerçekte ne anlama geldiği hakkında. Belki de bir bilgiye sahiptiler. O zamandan beri unuttuğumuz bir bilgeliğe. Burada usulca ilerleyelim. Antik geçmiş her zaman dinliyor, her zaman izliyor. Piramitler, dev taş üçgenler, zamana meydan okurcasına ayakta, tüm mantığa karşı. Onları nasıl inşa ettiler? Halatlarla diyorlar, rampalarla diyorlar. Binlerce adam, kavurucu güneşin altında didinerek, mümkün, belki de öyleydi. Ama o devasa boyuta bakın, o inanılmaz hassasiyete. Her bir devasa taş, o kadar inanılmaz ağır ki, o kadar mükemmel hizalanmış ki. Basit halatlar ve topraktan rampalar gerçekten yeterli miydi? Gerçekten öyle miydi? O taşların bazıları çok uzaklardan geldi, kavurucu çölü aşarak. Geniş Nil'in üzerinden. Onları nasıl taşımayı başardılar? Sadece tek bir taşı değil, milyonlarcasını. Lojistiği düşünün, gereken o muazzam planlamayı. Hepsi bilgisayarlar olmadan, modern aletlerimiz olmadan. İnsanı durup düşündürüyor. Bilinmeyen bir yardımları mı vardı? Yoksa şimdi kaybettiğimiz gizli bir bilgileri mi? Daha basit ama çok daha zekice bir yol.
Ve neden? Neden bu kadar devasa şeyler inşa ettiler? Kralları için mezarlar, diyorlar bize. Uzak yıldızlara ulaşmak için görkemli bir merdiven. Sonsuzluk için kalıcı bir ev. Ama sadece mezar olarak mı tasarlandılar? Yoksa daha fazlası için mi niyetlenilmişlerdi? Antik güç jeneratörleri mi? Göksel yıldız haritaları mı? Unutulmuş kutsal bilgeliğin devasa kütüphaneleri mi? Taşların kendisi pek konuşmuyor. Sadece orada duruyorlar. Heybetli. Sessiz. İçeride karmaşık tüneller var. Boş odalar. Dikkatsiz mezar soyguncuları için zekice tuzaklar. Ya da meraklı ruhlar için. Tam olarak neyi korumaya çalışıyorlardı? Altını mı? Değerli mücevherleri mi? Yoksa bambaşka bir şeyi mi? Çok büyük bir gerçek. Potansiyel olarak çok tehlikeli. Firavunlar açıkça sırlarını güvende tutmak istediler. Ölümün kendisinden bile. Ve belki, sadece belki, başardılar da. Piramitler bizi tahmin yürütmeye devam ettiriyor. Bulmacaları sürüyor. Sonra mumyalar var, özenle korunmuş bedenler. Kat kat ketene sarılmış. Sonsuza dek yaşamayı şiddetle arzuladılar. Sadece hafızalarda değil, gerçek, korunmuş bedende. Öbür dünyaya tehlikeli yolculuk. Ciddi bir işti bu. Titizlikle hazırlandılar bunun için. Çok titizlikle. Hayati organları çıkararak, özel natron tuzları kullanarak, uzun, karmaşık kutsal bir ritüel. Hepsi ne için? Sonsuz varoluş hayali için mi? Güçlü, kalıcı bir umut. Ölüler Kitabı, Büyüler ve Güçlü Dualar Koleksiyonu, ruha rehberlik etmek için, gölgeli yeraltı dünyasından geçerek, tüm gizli tehlikelerini aşarak, sonunda sazlık tarlasına ulaşmak için, onların cennet vizyonu, yepyeni bir başlangıç. Tanrıları çok sayıdaydı, çakal başlı Anubis, ölülerin yeşil tenli kralı Osiris, güçlü ana tanrıça Isis. Bu antik tanrılar gerçekten yalvarışlarını dinledi mi? Sadıkları gerçekten kendi diyarlarına kabul ettiler mi? Yoksa hepsi sadece ayrıntılı bir hikaye miydi? Günlük yaşamları, Nil'e ayrılmaz bir şekilde bağlıydı. Büyük nehir onlara hayat verdi. Aynı zamanda aldı da. Çiftçiydiler, yetenekli zanaatkarlardı, bilgili katiplerdi. Sevdiler, güldüler, korku yaşadılar. Birçok yönden tıpkı bizim gibi. Ama onların dünyası sihirle doluydu. Güvenlik için takılan koruyucu muskalar, gece gökyüzünde okunan alametler. Basit, günlük eylemler bile derin, anlamlıydı. Bu, hayatlarını daha zengin hissettirdi mi? Yoksa taşınması daha mı ağırlaştırdı? Kalbin tartıldığına inanırlardı. Tek bir, narin tüye karşı. Maat'ın tüyü, yani gerçeğin. Eğer kalbin günahla ağır bulunursa, korkunç bir canavar tarafından yutulurdun. Senin için öbür dünya yok. Bir düşünsenize. Tüm varlığınız, ruhunuzun ta kendisi. Sadece bir tüyün ağırlığıyla yargılanıyor.
İnsanı gerçekten düşündürüyor, değil mi? Bizim kalplerimiz o terazide ne kadar çekerdi? Hepimiz içimizde hangi gizli sırları taşıyoruz? Sonuçta onlardan o kadar farklı mıyız? O kadar çok yıl sonra, o kadar çok yüzyıl sonra, sonsuz kumlarda özenle kazı yapıyoruz. Antik taşları dikkatle inceliyoruz. Modern teknoloji kullanıyoruz. Yukarıda uydular, gelişmiş tarayıcılar, kendimizi oldukça zeki sanıyoruz. Ve evet, doğru, yeni şeyler öğreniyoruz. Ara sıra yeni mezarlar keşfediliyor. Yeni metinler büyük bir zahmetle çözülüyor. Ama bütün bunlar bizi gerçekten daha yaklaştırıyor mu? Antik Mısır'ın gerçek, temel hakikatine daha mı yakınlaştırıyor? Yoksa sadece devasa bir bulmacanın daha fazla parçasını mı buluyoruz? Çok fazla önemli parçası hala eksik olan bir bulmacanın. En büyük sırlar. İnatla kalıyorlar. Belki de göz önünde saklılar. Ya da inanılmaz derecede derine gömülmüşler. Belki de bazı şeylerin bizim tarafımızdan bulunması istenmiyor. Ya da belki de biz henüz hazır değiliz. Onların gerçekten bilmiş olabilecekleri şeylere hazır değiliz. Uzak yıldızlar hakkında, görünmeyen enerjiler hakkında, sınırsız insan ruhu hakkında. Onların antik bilgileri bizim için fazla gelebilir. Tehlikeli, evcilleştirilmemiş bir ateş gibi. Neden hala bu kadar derinden etkileniyoruz? Altının cazibesi mi, gücün gösterisi mi, gizemin heyecanı mı? Yoksa çok daha derin bir şey mi? İnce bir bağlantı, belli belirsiz bir tanıma, hayati şeyleri anladıklarına dair kalıcı bir his. Gerçekten önemli şeyler. Varoluşun büyük döngüleri hakkında, zamanın doğası hakkında, bu hayattan sonra eğer varsa neyin geldiği hakkında. Onların derin sessizliği çok şey anlatıyor. Keşke düzgün dinleme becerisine sahip olsaydık. İşte böyle, kumlar antik sırlarını saklamaya devam ediyor. Nil Nehri akmaya devam ediyor, her zaman aktığı gibi. Antik Mısır, uyanınca yarısı hatırlanan canlı bir rüya. Uzak, gizemli bir geçmişten taşınan yumuşak bir fısıltı. Sorular kalıyor. Çöl havasında ağır bir şekilde asılı duruyorlar. Acımasız çöl sıcağı kadar yaygın. Orada başka neler bekliyor? Zamanın kayan kumlarının altında uykuda yatan? Sırada hangi harikaları bulacağız? Ya da belki de hangi harikalar bizi bulacak?